I said I'm moving too far. Get to class.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle çok özel bir laptop incelemesi yapacağız. Casper'ın Excalibur serisi var arkadaşlar. Biraz da bundan da bahsedeceğim. Bugün G altı yüz yetmiş olan ürününü inceleyeceğiz. Daha sonra dört K'lı bir versiyonu var, onu da inceleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu aslında Excalibur'dan biraz bahsetmek lazım. Casper iki bin on dört yılı, hatta iki bin on dokuz yılı itibariyle artık beş yıl diyebiliriz. beşinci yılını dolduracak çünkü bu seri. Ne yaptı Casper? Bu seriyi çıkartarak, Excalibur serisi çıkartarak yeni bir alternatif ortaya koydu ve baktığınız zaman yerli üretici tarafında bir Monster tarafı var arkadaşlar. Bir de Excalibur tarafı var. Fakat Excalibur'da ekstradan arkadaşlar masaüstü bilgisayarlar da var. Onların da incelemesini yaparız ama bugün gerçekten çok benim özellikle merak ettiğim bir ürün incelemesi yapacağız. Bu ürün Casper'ın Excalibur G altı yüz yetmiş yeni nesil ürünü arkadaşlar. Tabii ki ekranıyla işte R G B, R G B arkadaşlar klavyesiyle öne çıkıyor. Bağlantılı tabii girişleriyle öne çıkan bir ürün arkadaşlar ve performansıyla öne çıkan bir ürün bu ürün. Casper baktığınızda bu Excalibur serisiyle özellikle e-spora ciddi anlamda yatırım yaptığını görüyoruz. Özellikle geçtiğimiz dönemde ciddi anlamda bir yatırım yaptı ve bu e-sporla olan olaylarda falan filan gençlere işte bilgisayarlar hediye edildi. Burada kampanyalar yapıldı. Birçok kampanya yapıldı. Casper oyuncuların yanında bir firma. Fakat ben şunu düşünüyorum. Ya bugün bir mimar bir arkadaşım var. Hatta bu dört K'lı versiyonu ben ona söyledim. Volkan beraber bunu test edelim dedi. Bu tarz ürünleri aslında ben biraz sadece oyuncular için değil de iş içinde kullanabileceğini düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman birçok insan evet bunu belki oyun oynamak için alıyor, kullanıyor olabilir ama bugün benim elimde şu anda kullandığım ve incelemesini yaptığım bir ürün otuz iki gigabayt sistem belleği olan bir ürün. Tabii ki sekizinci nesil Intel i yedi falan filan var. Özelliklerinden bahsedeceğim biraz sonra ama bu kadar yüksek güce sahipken sadece bunu oyun oynayarak değerlendirmek de en azından bizim kendi açımızdan çalışan insanlar tarafından Biraz bu ürünlere haksızlık olabilir diye düşünüyorum. Şimdi ben normalde bu tarz laptoplarda, şimdi Monster'ın var bir tane bende biliyorsunuz, bir on yedi nokta üçünü kullanıyorum ben de, Tulpar serisini kullanıyorum. Fakat o üründe mesela baktığınız zaman sekiz gigabayt sistem belleği vardı. E bunda otuz iki gigabayt sistem belleği var. Ben bunda video edit deyince, şimdi tabii ötekine de haksızlık yapmayalım ama ya sekiz gigabayt ile otuz iki gigabayt sistem belleğinin arasındaki farkı arkadaşlar ben birebir bizzat yaşadım, bunu söyleyeyim. Kendi kullandığım şahsi bilgisayarda otuz iki gigabayt yapmak için bir adım attım, bunu belirteyim. RAM tarafının bu kadar bilgisayarı iyi bir hale getirebileceğini ben bu ürünle arkadaşlar gördüm. Bu bağlamda dediğim gibi birçok insan işte abi on altı yeter ya, otuz ikiye ne gerek var falan filan dediğini de görüyorum ama kesinlikle öyle düşünmeyin arkadaşlar. RAM tarafını alabildiğiniz kadar yüksek RAM miktarı almaya çalışın. Çünkü dediğim gibi bilgisayar gerçekten de M iki SATA ile beraber uçuyor. Zaten benchmark testlerini falan sizlerle paylaşacağım. Hatta oyun testini de, oyun testlerini de yapacağım. Bu üründe arkadaşlar altı çekirdekli i yedi sekiz bin yedi yüz elli sekizinci nesil bir işlemci var ve iki nokta iki gigahertz'inde çalışıyor arkadaşlar. Tabii ki otuz iki gigabayt RAM olduğunu söyleyeyim. Bu da çok önemli. Bu kullandığımız bilgisayarda özellikle şunu da söylemekte herhalde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bu ürünleri istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Yani bunların hafızalarını, RAM'lerini, efendim söyleyeyim bunun yanında işlemcisini falan filan değiştirip istediğiniz gibi kendinize konfigüre edebildiğiniz bir durum var. Bundan dolayı bu ürünün fiyatını vermek herhalde yanlış olacak diye düşünüyorum. Zaten daha sonra bu videolar izleniyor. Atıyorum özellikle bu tarz videoların ben okullar kapandığı dönemde çok fazla izlendiğini, izlendiğini biliyorum o dönemde. Dediğim gibi çok fazla fiyat vermek istemiyorum. Lütfen Casper'ın kendi online sitesine girip oradan fiyatları kontrol edebilirsiniz. Bu telefonda telefon <laughs> telefon diyorum ya. E, bir adet iki yüz elli altı gigabayt S S D'miz var ve bu S S D arkadaşlar M iki SATA. Bir adet de bir terabayt boyutunda bir hard diskimiz var arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Telefonda bin elli Ti var arkadaşlar. Yani bu T I, hatta bu yanlış hatırlamıyorsam T I modeli de bu seride ilk defa kullanılan bir model. Nasıl bir performans sergilediğini zaten biraz sonra göreceksiniz. Ben bugün hani birçok insan bana şunu söylüyor. Abi bin elli Ti mi bin altmışa mı geçelim, nasıl bir şey yapalım diyen de insanlar var. bin altmış almaya gerek var mı? Bence gerek yok. Bu çok ama çok başarılı bir performans sergiledi arkadaşlar yaptığımız testler. Zaten biraz sonra canlı canlı yapacağız. Ürün arkadaşlar Windows on Home'la beraber çıkıyor. Yeter mi yetmez mi? Başka bir şey kullanmaya gerek var mı? Siz kendi tercihiniz ama en azından dediğim gibi bu tarz ürünlerde FreeDOS falan gelmiyor. Bunu da belirteyim yani bizim çıktığımızda o yan bir şekilde ürün aldık. Yani burada fiyat tarafında mutlaka mutlaka bunu da araştırmanızı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Birçok insan tabii bana şunu soracaktır. Abi pili nasıl gidiyor diyecektir. Abi şunu çok net söyleyebilirim. Bu ürünü ben altı saat seviyesinde falan video izleyerek bunun rahat bir şekilde pilini götürebildiğinizi belirteyim. Ama tabii ki bu parlaklıkla da alakalı bir durum. Yani orada parlaklığı ne kadar açtığınızla da alakalı bir şey. Tabii bir oyun oynadığınız zaman nasıl bir oyun oynadığınızla da alakalı bir şey bu. Yani orada tabii ki bu bir oyuncu bilgisayarı ve kesinlikle ama kesinlikle zaten bin elli Ti'ye gerçekten de gücünü tam olarak alabilmesi için bunu şarja takarak kullanmanızı size öneriyorum. Zaten oyun oynar, oyun oynarken Ama dediğim günlük kullanımda çok rahat bir şekilde ben en azından gün içinde bu bilgisayarı kullandığımda bir problemle karşı karşıya en azından dışarıda işlerimi halledebildiğimi belirtmem gerekiyor. Açıkçası biraz Excalibur'un ben <laughs> logosunu arkadaşlar Tesla'nın logosuna benzettiğimi söylemem lazım. Bana çok Tesla'nın logosunu andırdı. Bilmiyorum siz ne düşüneceksiniz ama bana ciddi anlamda Tesla'nın logosuna çok aşırı derece benziyor gibi geldi. Şimdi bu üründe tabii ki bana şunu sorarsanız abi hani bu ürünün dezavantajı yok mu diye. Ben şimdi şu ürünle ilgili eleştirimi söyleyeyim. Bu ürünü zaten e, bununla ilgili eleştirimi Casper'da söyleyeceğim ama sizlerle paylaşayım ilk önce. Ben bu ürünün bu arkasında fırçalanmış alüminyum oldukça güzel ama şuradaki bu yeşil arkadaşlar şeritlerin ışının yanmaması en azından bu modelde yanmıyor. Diğer modelde yana, yanıyor ama bu modelde yanmıyor. Bence bunda da yanması gerektiğini düşünüyorum. Hatta ben Excalibur'u logosunun direkt olarak ışıklandırılması gerektiğini düşünüyorum. Bu, bu noktada eğer firma bunu gerçekleştirebilirse bence markalaşma adına çok daha iyi bir işe imza atar. Bir de şunu söyleyeceğim. Ben bu fırçalanmış plastik yüzeyin çok güzel göründüğünü söylüyorum. Bir tık daha iyileştirilirse tadından yenmez. Çünkü baktığınız zaman hem arka tarafta bu plastik değil arkadaşlar, alüminyum bir fırçalanmış bir yüzey var. Burada da arkadaşlar fırçalanmış bir plastikle karşı karşılaşıyoruz ve dediğim gibi çok başarılı bir işe imza atıyor. Üründe arkadaşlar iki artı bir bir ses sistemi var. Dolby Audio ses sistemi var arkadaşlar ve çok başarılı bir ses verdiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bir oyuncuysanız bunu rahat bir şekilde kullanabileceğinizi düşünüyorum ama ben gerçekten de oyunculara kesinlikle ama kesinlikle kulaklıkla bir oyun oynamalarını öneriyorum. Çünkü biz kulaklıkla oynamadığımız zaman hani dışarıdan çok fazla sese maruz kalabiliyorsunuz. Bir de bu ürün ısındığında fan sesiyle beraber oyuncular tarafında bazı problemler yaşatabilir diye düşünüyorum. Çok büyük bir ses yok. Çok büyük bir ciddi anlamda sorun yaratmıyor. Isınma tarafında da çok büyük bir derdi yok ama özellikle zaten bu bilgisayara baktığınız zaman şu arka tarafındaki şu e, altında da arkadaşlar geniş bir ızgarası var ve bu ızgaralar sayesinde gerçekten de çok sessiz ve çok serin bir şekilde ürünün çalışabildiğini görüyoruz. Benim bu ürünle ilgili söyleyeceğim şeyler kullanıcı deneyimi açısından bunlar. Ben ürünü kullanırken oldukça keyif aldım ve böyle bir gücü hükmedebildiğim için de gerçekten de oldukça beğendim bu ürünü. Kullanırken de zevk aldım arkadaşlar. Umarım biz de kendimize önümüzdeki dönemde bir Excalibur, Casper bir indirim yaparsa arkadaşlar <laughs> bize bir Excalibur alırız kendimize. Çünkü gerçekten çok güzel görünüyor ve çok performanslı bir ürün. Ürünün sağında hafıza kartı girişini görüyoruz. Tip C girişini görüyoruz. Tabii ki burada arkadaşlar bir tane DisplayPort var. U S B üç nokta bir girişini görüyoruz. H D M I çıkışı görüyoruz arkadaşlar. Ve bir adet de LAN girişimiz sağ tarafta bulunuyor. Ürünün sol tarafındayız arkadaşlar. Tabii ki burada şarj girişimizi görüyoruz. Ufak bir burada neyimiz var? Hemen havalandırma deliğimiz var. iki adet U S B üç nokta bir girişimiz var ve bir tane de kulaklık çıkışımızı sol tarafta görüyoruz. R G B klavye bir kere oldukça başarılı ve oldukça güzel görünüyor. Bunun yanında dediğim gibi fırçalanmış bu plastik yüzeyi de çok başarılı görünüyor. Ben buradaki açma kapama tuşunun arkadaşlar Alienware'den alınmış gibi bir hissiyat bırakıyor. Bu tarafta da bunu söylemiş olayım. Gerçekten burada bu tuş da tam ortaya konuşlandırılarak ve ışıklandırılarak da çok güzel bir hissiyat bırakmış arkadaşlar. Ve yine Excalibur logosunu tamamlayan bir şekilde karşımıza çıkıyor. R G B klavyenin basma hissiyatı çok güzel. Oyuncular için W A S D tuşları da burada özelleştirilmiş ama ben şunu da belirteyim. Buradan mutlaka ama mutlaka bu tuşların da belki özel bir renge sahip olabilmesi sağlanmalıydı diye düşünüyorum arayüzde. Belki bundan yapılacak bir güncellemeyle arkadaşlar bunların da özel bir şekilde ışıklandırılabileceğini görebiliriz. Ekranın hemen altında Excalibur yazısını görüyoruz ve yukarıda da bir adet selfie kameramız var. Tabii ki bunda görüntülü görüşme yaparken arkadaşlar bu kameranın oldukça işe yaradığını söyleyebiliriz. Çerçevelerin daha kalın olduğunu görüyorum. Bu çerçeveler biraz daha iyileştirilirse tasarıma gerçekten de çok ama çok büyük katkısı olur. Ürünün altında subwoofer görüyoruz ve geniş bir havalandırma ızgarası var arkadaşlar. Üst tarafta da yine ön tarafa doğru çıkıntı yapan ve kaslı bir görüntüye sahip olan yine çok genişle, geniş bir şekilde arkadaşlar burada soğutma gözlerimizi görüyoruz. Gerçekten çok ama çok güzel ve kaslı görünüyor. Oyuncular için oldukça başarılı bir işe imza attığını söyleyebiliriz. Ekranın arka tarafındayız arkadaşlar. Kabartmalı bir şekilde bir logo var burada. Çok güzel görünüyor. Sadece tek problemi ışıklandırması. Bu ürünün ışıklandırması olsaydı gerçekten tadından yenmezdi. Excalibur logosu da oldukça güzel yerleştirilmiş arkadaşlar. Bunun yanında kabartmalı bir şekliyle fırçalanmış alüminyumun çok ama çok güzel bir şekilde eşlik ettiğini görüyoruz. Gerçekten tasarım anlamında dolu dolu bir ürün. Bunu belirtebilirim. Giriş çıkış portları da oldukça yeterli. Soğutması da oldukça yeterli arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Daha fazla lak lak yapmayalım. Ve hepimizin merak ettiği bu ürünün kısaca teknik özelliklerini gösterebileceğimizi düşündüğüm arkadaşlar, donanımını gösterebileceğimizi düşündüğüm podyumuna, yani oyun performansına geçelim. SunSpider testi yaptık arkadaşlar. doksan iki milisaniyede bu testi bitirdi. Düşük olan puan her zaman daha iyidir. Çift rakamları bu şeyde, yani bu oyunda, özür dilerim bu oyunda diyorum, bu testte göreceğimizi hakikaten düşünmezdim ama çift rakamları düştük ve çok başarılı bir performansa imza attı. Google Octane testi yaptım arkadaşlar. üç bin otuz beş bin yüz seksen dört puan aldı. Bu da dediğim gibi çok ama çok başarılı ve oldukça iyi bir performans gösteren test oldu arkadaşlar. Crystal Benchmark yaptık. S S D'leri test ettik ve bunda da beş yüz elli dört megabayt bölü saniye okuma, beş yüz on altı megabayt bölü saniyede yazma hızlarına ulaştık. Dediğim gibi çok hızlı ve çok başarılı, özellikle M iki SATA olmasıyla açılış süreleriyle, oyun açılış süreleriyle çok başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Benim ürünle ilgili genel anlamda söyleyeceğim şeyler bu kadar. Eğer Excalibur almak istiyorsanız, tasarımıyla ve malzeme kalitesi öne çıkan bir ürün almak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle bu ürünü sizlere öneriyorum. Okullar bitmesine yakın birçok insanın, birçok genç kardeşimizin ailesine ben kendime bir oyun bilgisayarı almak istiyorum diyeceğine de biliyorum. Bu ürünü de mutlaka mutlaka Değerlendirmenizi size tavsiye ediyorum. Hadi gelin hep beraber bu üründe biraz oyun oynayalım. Oyunlara geçelim dedim ama şunu söylemeyi unuttuğumun farkına vardım arkadaşlar. Control Center diye bir alan koymuş Casper bilgisayarına ve bu dediğim gibi kendi bilgisayarına test Tesla <laughs> Tesla diyorum ya. Excalibur tarafından da özelleştirilen bir arayüz arkadaşlar bu. Şimdi şunu söyleyeyim. Burada System Information diye bir şey var. Yani burada sistem bilgilerini söylüyor bize. Diskin ne kadarını kullandığımızı söylüyor. İşte G P U'nun ve C P U'nun kullanma oranlarını söylüyor. Yani bunu rahatlıkla kullanabiliriz ve burada fanların dönüş hızından falan filan bahsediyor. Birçok bilgiyi buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Sistem modu var arkadaşlar. Burada sistem modunda da işte high performance, işte gaming, kendimiz istediğimiz gibi bu performansları ayarlayıp istediğimiz şekilde bunu yönetme imkanına da sahibiz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bu güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. İsterseniz dediğim gibi bunu enerji koruma modunu da alıp kullanabiliyorsunuz. Ya da bunu arkadaşlar benim yaptığım gibi her zaman high power'da arkadaşlar, high performance'da kullanıp da, e, daha iyi bir performans alma imkanınız var. Ayrıca arkadaşlar L E D kontrol diye bir alan var. Bu L E D kontrolde de ne yapmışlar? L E D kontrolde de arkadaşlar sizin bu ürünün klavyesindeki L E D ışıkların nasıl yanması gerektiğini ayarlamanız oluşturulmuş. Burada arkadaşlar işte light modu var, flash modu var. İşte flash yaptığınızda flash gibi yanıyor. İşte nefes modu var arkadaşlar ya da kalp atış modu var. Burada da heartbeat arkadaşlar. Orada istediğiniz gibi bu şeylerin, ledlerin nasıl yanması gerektiğine kendiniz karar verebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Zone A, Zone B ve Zone C diye bir seçenek koymuşlar arkadaşlar. üçe bölmüşler klavyeyi. Bu üçe bölünen klavyenin ışıklarını istediğiniz gibi ayarlama imkanına arkadaşlar sahipsiniz. Dilediğiniz gibi, yani milyon, artık burada ne kadar renk var bilemiyorum ama çok fazla renk var. İstediğinizi tercih edip istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Bunu belirteyim çünkü Control Center oldukça güzel dizayn edilmiş ve kolay bir şekilde dizayn edilmiş. Sizlerin kafasını karıştırmadan çok rahat bir şekilde bilgisayarı performans ve L E D tarafında kullanabilmenize olanak sağlıyor. Şimdi artık arkadaşlar oyun oynamaya başlayabiliriz.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting shots. Uh! Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. No, there ain't no stopping us. Fly with that.
Boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting shots. Uh! Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving Too far. Get to glance. No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.